Evet, insanda üreme sistemi, büyüme ve gelişmeden sorular çözelim. İnsanda spermatogenezin aşamaları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Spermatogonium önce bir mitoz geçirerek birinci spermatosit oluşturuyordu. Mayoz 1'de 2 tane ikinci spermatositler oluşur ve mayoz 2'de de 4 tane spermatit oluşur. Bunlar da farklılaşarak bu şekilde 4 tane spermi oluşturur ve cevap A seçeneği olur. Şekilde insanda dişi üreme sisteminin bazı kısımları numaralarla gösterilmiştir. Normal menstruasyon döngüsünde önce dokusu kalınlaşan, kılcal damarları genişleyen, kan miktarı ve mukus salgısı artan, döllenme gerçekleşmediğinde ise kalınlaşmış dokusu parçalanarak dışarı atılan yapı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Menstrual döngüde endometrium denilen iç dokusu olan uterustur. Uterus bu şekilde endometrium kalınlaşır ve döllenme gerçekleşmediği zaman da yıkıma uğrayarak dışarı, kanla beraber dışarı atılır. Cevap 3 olur. Yani uterus. İnsanlarda olaylarından hangileri LH salgılanması sonucunda gerçekleşir? Lüteinleştirici hormonun görevi ovulasyonu sağlamak. Ovulasyonu sağlar. Testosteron erkeklerde testosteron üretimini sağlar. Menstruasyonu başlatan FSH'tır. Süt bezini uyaran LTH'tır. Bu şekilde cevap 1 ve 2 olur. İnsanda dişi bireyde menstrual döngü sırasında kandaki östrojen ve progesteron seviyesinin değişimi. Östrojen 14. günden önce artar, sonra azalır ki LH'in etkisiyle tekrar az miktarda artışı gösterir. Progesteron ise 14. günden sonra LH'in etkisiyle maksimum seviyeye çıkar. Cevap B seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde dişi üreme sistemine ait bazı kısımlar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre döllenmenin olduğu ve embriyonun tutumu gelişimini tamamladığı organlar hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Döllenmenin olduğu organ fallop tüpü dediğimiz yumurta kanalı 1 ile gösterilmiş. Embriyonun gelişimini tamamladığı organ ise uterus. 1 ve 3 B seçeneği olur. Menstruasyon döngüsünde görev yapan hormonlar ile ilgili hangileri doğrudur? FSH yumurtalıktaki genç folikülün uyarılmasını sağlar. Doğru. LH folikülün yırtılıp yumurtalıktan yumurtanın atılmasını sağlar. Doğru. Ovulasyonu gerçekleştirir. Progesteron ise döl yatağının mitoz geçirerek kalınlaşmasını sağlar. Doğru. Cevap E seçeneği olur.
Aşağıdakilerden hangisinin yapısında endoderm kökenli hücreler bulunur? Söylemiştim konuyu anlatırken ektoderm dediğimiz zaman sinir sistemi ve duyu organları. Hani burada beyin ektodermden köken alır. İskelet ve kas sistemi de mezodermden köken alır. Kas, kıkırdak, kemik mezodermden köken alır. Pankreas ise endodermden köken alır. Cevap E seçeneği olur. Yukarıdakilerden hangileri kuş ve sürüngenlerde embriyonun gaz alışverişini sağlar? Gaz alışverişini sağlayan solunum zarı koryon zardır. Allantois de gaz alışverişini görev yapar. Cevap 1 ve 2 olur. Karyotip hazırlama işleminde bir hücredeki kromozomlar özel boyalarla boyandıktan sonra fotoğrafları çekilir ve homolog kromozomlar bir araya getirilir. Karyotip analizinde bir homolog kromozom çifti incelendiğinde hangisinin aynı olmadığı görülebilir. Karyotip izleme yönteminde amniyosentez dediğimiz yöntem var. Bir enjektörle anne karnından sıvı alma işlemidir ki bu sıvı içerisinde embriyonik hücreler bulunur. Bu hücreler mitoza bırakılır ve metafaz evresindeyken kromozomların fotoğrafları çekilir. Özel boyalarla boyanarak homolog kromozomlar bir araya getirilir. Homolog kromozomların uzunlukları aynıdır. Kromozomların sentromer konumları da aynı. Kromozomların boyandıklarında gösterdikleri bant desenleri de aynı olur. Lokuslarındaki gen konumları da aynıdır. Göz rengi ise karşıdakinde de göz rengi olur. Kromozom üzerindeki aleller aynı olmayabilir. Biri uzun boya, biri kısa boya kodlanmış olabilir. Bu yüzden cevap E seçeneği olur. Sağlıklı bir insanda farklı organ ve sistemler doğumdan ergenliğe kadar farklı hızlarda gelişir. Buna göre üreme sisteminin doğumdan sonraki normal gelişimini gösteren eğri hangisi olabilir? Ergenlik dönemi 12-14 yaşlarından itibaren başladığını görecek olursak buradan cevabın D seçeneği olduğu anlaşılır. İnsan embriyosunun normal gelişiminde olaylarından hangileri görülür? Embriyonik gelişimde mitoz bölünme var. Farklılaşma da var. Gastrula evresinde farklılaşma da gerçekleşiyor ama mayoz olamaz. Bu yüzden cevap 1 ve 3 olur. İnsanda dişi bireyde normal bir menstrual döngü sırasında kandaki LH hormonunun miktarındaki değişim grafiğini sormuşlar. Ki LH hormonu ovülasyonu sağlıyordu ve menstruasyon döngüsünün 14. gününde maksimum seviyeye çıkar. Yani cevap D seçeneği olur. Dişi bir bireyde yumurtanın oluşumundan döllenmemiş yumurtanın vücut dışına atılmasına kadar geçen süreçte yapılarının görev alma sırası. Önce yumurtalıkta yumurta oluşur. Sonra fallop tüpüne geçer. Döl yatağı ve vajina. Burada cevap 4, 2, 3, 1 olur. 4, 2, 3, 1 E seçeneği.
Memeli hayvanlarda gerçekleşen döllenme olayı ile ilgili hangileri doğrudur? Aynı türe ait gametlerin birleşmesini sağlar. Kalıtsal varyasyona neden olur. Çünkü döllenme var, mayoz var. Dişi bireyin döl yatağında gerçekleşmez, yumurta kanalında olur. Tür içindeki kromozom sayısının evet korunması sağlanır. Mayozla yarıya iner, döllenmeyle iki katına çıkar. Bu şekilde cevap 1, 2 ve 4 olur. Oogenez olayına ait yukarıdaki şemada numaralandırılmış evrelerin hangilerinde crossing over gerçekleşebilir? Crossing over nerede oluyordu? Mayoz 1'de. 1 ile gösterilen mitozdur. 2 mayoz 1, 3 mayoz 2. O zaman cevap 2 olur. Mayoz 1'de crossing over gerçekleşebilir. Klasik tüp bebek yönteminde basamaklarının uygulanma sırası. Önce yumurtalıklarda yumurta gelişimi sağlanır. Sonra kaliteli yumurtalar toplanır. Sonra sperm ve yumurta tüp içinde rastgele döllendikten sonra da embriyo anne rahmine yerleştirilir. Yani 2, 1, 4, 3 olur. C seçeneği. Sağlıklı bir insanın menstrual döngüsünde olaylarının gerçekleşme sırasını sormuşlar. Önce FSH salgısı artarak yumurta üretimi başlatılır. Sonra ovülasyon gerçekleşir LH'in etkisiyle ve progesteron salgısı artar. 1, 3, 2 şeklinde B seçeneği olur. Sağlıklı bir erkek bireyde seminifer tüpçüklerde gerçekleşen spermatogenez olayı sırasında gözlenen hücrelerin oluşum sırası. Önce spermatogonium mayozla, mitozla spermatosit oluşur. Sonra mayoz 2 ile önce ikinci spermatositler, spermatit ve sperm. Bu şekilde cevap A seçeneği olur. Memeli bir canlıya ait olan zigotun gelişim sürecinde evreler hangi sırayla gerçekleşir? Önce morula evresi, sonra blastula, gastrula, organogenez. 2, 4, 1, 3. 2, 4, 1, 3 ve B seçeneği olur. İnsan embriyosunun gelişim sürecinde dönemlerinin birbirini takip etme sırası. Önce segmentasyon evresidir. Sonra embriyonik evre, 12 haftaya kadar embriyonik evre diyoruz. Ondan sonraki evreye de fetal evre denir. Yani 3, 2, 1 olur. Dişi bir memelide aşağıdaki hormonlardan hangisi menstrual döngü sırasında görevi yapmaz? Progesteron, ki LH'in etkisiyle oluyordu. FSH yumurta üretimini sağlar. Östrojen yine aynı şekilde FSH etkisiyle salgılanır ama oksitosin doğum sırasında doğum sancılarını başlatan bir hormondur. Menstrual döngüde görev almaz.
İnsana ait sperm ve yumurta hücrelerinde hangileri ortak bulunur? Mitokondri ortak bulunur. Çekirdek ortak bulunur. 1 ve 4 olur. Çünkü mitokondrilerimizi, gerçi mitokondri spermde de vardır ama döllenme sırasında mitokondriler dışarıda kalır. Spermin mitokondrileri dışarıda kaldığından mitokondrilerimizi anneden alıyoruz. Sentriyolde yumurtada yoktur. Sentriyolde spermle beraber o şekilde giriş yaptığı için sentriyollerimizi de babadan alıyoruz. 1 ve 4 olur. Diploid hücresinde 26 kromozom içeren bir canlının eşeyli üreme şeması verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış hücrelerin kromozom formülleri demiş. 1 ile gösterilen 26 kromozomlu olduğuna göre 24 artı XX olur. Dişi birey oluşmuş. O zaman buradan da ne olacaktır? 12 artı X şeklinde bir sperm. Evet. Zigot dişi olacağı için 24 artı XX olur. Bu şekilde cevap da D seçeneği olur. Aşağıdaki grafiklerde sürüngen embriyosunun gelişimi sırasında iki farklı embriyonik yapının kütlesindeki değişim gösterilmiş. Bir artarken iki azalmış embriyonik örtülerden. Burada allantois kesesi boşaltım kesesidir ve embriyonun metabolik artıklarını biriktirdiği için kütlesi artarken vitellus kesesi besindir ve tüketildiği için de azalır. Bu yüzden cevap C seçeneği olur. Amniyosentez yöntemiyle ilgili hangileri yanlıştır? Bebeğin kromozom yapısı ve metabolik hastalıklarıyla ilgili bilgi edinilmesini sağlar, doğrudur. Kalıtsal hastalıkların tedavisinde kullanılır demiş, tedavi edici bir yöntem değildir. Anne rahmi içerisinden bir iğne yardımıyla fetal hücreler içeren bir miktar sıvı alma işlemidir, doğrudur. O zaman yanlış olan yalnız 2 olur. Hangisi cinsel yolla bulaşan hastalıklardan biri değildir? AIDS, hepatit, bel soğukluğu, HPV, genital bölgelerde oluşan sil hastalığı. Bunlar cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Kanser cinsel yolla bulaşan bir hastalık değildir. Dişi bir bireyin döllenme olmayan menstrual döngüsü sırasında kanındaki progesteron hormonu miktarındaki değişim. Şimdi progesteron hormonu LH'in etkisiyle 14. günden sonra artmaya başlar. Azalması döllenmenin olmadığını gösterir. Burada A seçeneğinde artmış ve bu döllenme olduğunu gösterir, gebelik. Ama artıp azalıyorsa döllenme olmadığını gösterir. Cevap E seçeneği olur. Bu şekilde sorularımızı da çözmüş olduk.